Sivas'ta Üreten Çiftçi Gelişen Sivas projesi kapsamında çiftçilere altı yüz yetmiş yedi ton tohumluk desteği verildi. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile İl Özel İdaresi tarafından sağlanan tohumların çiftçilere dağıtımı için Bahçeşehir Koleji Sivas dört Eylül Stadyumu yanında tören düzenlendi.
Yaklaşık da sekiz nokta altı milyon, yani on milyon T L yakın ve altı yüz yetmiş yedi ton, e, tohumu çiftçimize dağıtacağız.
Törende konuşan Vali Salih Ayhan, üretimi artıracak adımlar attıklarını belirtti.
Bereketli Anadolu topraklarının mümbit coğrafyalarından biri olan Sivas'ta da bu hedefler doğrultusunda da projeler geliştiriyoruz. Topraklarımızı en verimli şekilde kullanmak için çalışmalar yürütmekteyiz.
Konuşmaların ardından buğday, yonca, korunga, silajlık mısır, nohut, fasulye ve yağlık ayçiçeği tohumları dağıtılmak üzere ilçelere gönderildi.